Bir nefes ki kabarır ulu göklerden inançla çöllere. Sorarlarsa sana Hamza'yı, Ali'yi ölmeyen gönüllerden. Dağlarda erimeyen kar, güneş girmeyen bahçelere bile, Türk İslam'a bakan kartal hesap sorar gecelerden. Afrin'e düşen ateş, kor alevi, ürksün, sen Türksün onu kov. Silin git huzur, sana ne, bensem uykusuz. Bilmez misin, cahil başka, ahil başka olup, kurdun yuvasına pusu, işler mi olsa da çok. Yanar güneş kızgın, kime nedendir bilinmez. Hiddete bin bir adımı, mazlumu yakmaz bir tek. Nerede feryadı pınarın, gözden özle kan akıp gitse. Kitabeme yazılı andı, yıkamazsın üstüme gelerek. Geliş Rab'ten, gidiş ona, mükemmel bir döngüdür o. Dönseniz milyon kere, düşmeseniz ne olur? İçimde İslam'ım, içindeyim ben onun. Peygamberden umduğum şerbeti sanma ki kaybolur.
Türlü türlü hesaplar, siz var ya siz şeytanın görüşü. Zar mı sallarsınız zevk için ömrüne Müslümanın? Kurşun mu deler bağrını şehidimin örtüsü? Çeliği görmüşsünüz siz, ne bilirsiniz Allah duası olanları? Lime lime erimek, kaderde şereftir bize payımız. Orta Asya ana yurt, Tanrı Dağı, Anadolu dahi Cerablus'un. Atlar haykırdığı yüreğimizde, Zülfikar sadalımız. Düşmeyiz ensenizden biz ki, uykular tellalı kabusun.